Elart'tan herkese merhabalar. Bugün sizlere Destina yatak setini tanıtmak istiyorum. Ürünümüz dokuz parçadan oluşmaktadır. İçerisinde nevresim takımı, yastık kılıfı, çarşaf ve yatak örtüsü vardır. Görmüş olduğunuz ürünümüzün nevresim takımında danteller mevcuttur. Ürünümüz çift renkli şönil kumaştan üretilmiştir. Yatak örtüsü, nevresim, çarşaf ve yastık kılıfları olmak üzere dokuz parçadan oluşan yatak setidir. Nevresim takımı yüzde yüz pamuktur. Üründe elyaf dolgusu olmadığı için rahatlıkla yıkanabilir. Dantelin zarafeti, şık ve ince detaylarıyla hazırlanan nevresim takımında konfor ve kaliteyi hissedeceksiniz. Yatak örtüsünü şönil kumaşın yumuşak ve dayanıklı yapısı ile uzun yıllar dokusunu ve parlaklığını kaybetmeden kullanabilirsiniz. Destina yatak setimiz sekiz farklı renk seçeneğine sahiptir. Gümüş, mavi, antrasit, mürdüm, pudra, lacivert, yeşil ve gül kurusu. Zevkinize göre dilediğiniz ürünü tercih edebilirsiniz. Eviniz için en güzeli Elart'ta.
En güzeli Elart.